Selam arkadaşlar. Bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Zor olmayan bir fonksiyon sorusu fakat kolay hiç olmayan bir fonksiyon sorusu arkadaşlar. Burada sadece çok iyi bir dikkat gerekli. Bunun da ne olduğunu görmek için hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Açık bir şekilde de bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar size hazırlamış olduğum fx fonksiyonu nedir? Tekrar bir görelim. F parantez açtım. X artı tekrar f parantez açtım. Y artı fx sevgili parantezleri teker teker kapattım. Artı x eksi y. Şimdi arkadaşlar fx'in ne yaptığını pat diye burada görmek tabii ki çok zor. Fakat içeriden biraz sadeleştirme yapabilmek için bakın içerideki şu kısmı tekile dönüştürebilmek için ne yapmayı düşünüyorum? Şu sevgili y'nin yerine bir şeyler yazmayı planlıyorum. Peki yazacağım bu şey ne olmalı? Size vermiş olduğum ikinci bilgiyle alakalı bir şey olmalı. Yani şu şekilde bir şey yazacak olursam, y yerine 7 eksi fx yazacak olursam ne yapmış olurum? Hem o içerideki yanındaki fx'ten kurtulmuş olurum. Hem kalan f'in içerisinde 7 kaldığı için sonuca gidebilme şansım oluşur. Bu durumda arkadaşlar bakın ne oldu? Fx fonksiyonu eşittir f parantez açtım x artı sevgili y'nin yerine ne koyuyordum? 7 eksi fx artı fx parantezi kapattım. Tekrar bir parantezim var, onu da kapatalım. Artı x eksi y yerine ne koyuyordum? 7 eksi fx. Peki arkadaşlar bu durumda sevgili fx ne oldu bakalım? F parantezinde x artı fx'ler birbirini götürdü. Ne kaldı? F7 artı x eksi 7 artı fx kaldı. Bu durumda karşılıklı bakın fx'ler birbirini götürdü arkadaşlar. 0 eşittir f parantez açtım. X artı f7 ne? Size söylemişim zaten 7 yazdım yerine. Artı x eksi 7. Bu ne demek arkadaşlar? Sevgili f x artı 7 fonksiyonu 7 eksi ne yaptı arkadaşlar? Eksi yaptı. Peki bu gerçekten benim size vermiş olduğum koşulları sağlar mı? Onu da bir kontrol edelim. Mesela f7 7 çıkar mı? Arkadaşlar kontrol için yazıyorum bunu. Kontrol.
Bakın x'e 0 koyarsam x0 için f7 eşittir. Ne oldu? 7 eksi 0'dan gene 7 çıktı. Demek ki kontrol ettiğim zaman x'in yerine de 0 koyduğum zaman bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Size vermiş olduğum bilgiyi gene yakalamış oluyorsunuz. Peki ben size ne sormuşum? F 2024'ü. F 2024'ü sormuşsam buranın 2024 olabilmesi için x yerine bu sefer ne koyarım arkadaşlar? 2017. X eşittir 2017 için. Buradaki kardeşim ne oldu? 2024. Peki diğer kardeşim ne oldu? 7 eksi 2017 yani eksi 2010 oldu. Öyleyse aradığımız cevap ne olmalı arkadaşlar? Bursa olmalıdır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Fakat farklı sorularda geride kalmayın arkadaşlar. O yüzden kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.